Selamünaleyküm. Şimdi Macaristan vinyeti nasıl alınır ona bakalım. Ben yine devletin resmi sayfasını tercih edeceğim. Açıklama kısmına aynı şekilde internet sayfasının linkini ekliyorum. Bu sayfada kaydolabilirsiniz. Sonra size hatırlar. Ama kaydolmak istemeyenler yukarıdaki alandan kaydolmadan ödemeyi yapabilir. Şuradan vinyeti satın alma linkine tıklıyoruz. Ardından açılan sayfada bize yine ülkeyi soruyor. Düzgün bir şekilde aracın kayıtlı olduğu ülkeye girdikten sonra aracımızın plaka numarasını giriyoruz.
Hangi vinyeti almak istediğimizi soruyor. Normal araçlar D bir alması gerekiyor. Ardından satın alma tuşuna basıyoruz.
Eğer bir günlük seçerseniz yaklaşık on üç euro ama yirmi dört saat geçerli. Buna dikkat etmeniz lazım. Biz on günlüğü seçelim. O da on altı euro elli sent civarında falan çıkıyor. Tarihi ayın birine işaretleyelim. Macaristan'dan gitmek istediğimiz tarihi işaretledikten sonra on günlük geçerli olan biletimizi alıyoruz. Ardından sistem bize kayıtlı olduğu, arabanın kayıtlı olduğu ülkeyi soruyor. Tekrar Finlandiya'yı ve aracın plakasını tekrar soruyor. Kendi içinde check etmek için. Onları da yaptıktan sonra ileri diyoruz. Kırmızı alanların mutlaka doldurulması lazım. Fatura adresini soruyor. Kendi ismi, ismimizi, ardından bulunduğumuz ülkeyi, şehri, bunları dolduracağız. Siz kendi isminizi ve bulunduğunuz adresi düzgün bir şekilde yazın. Hani fatura adresini sistem mutlaka istiyor. Hani gereksiz bir şey ama mecbur yazıyoruz. Çok da önemli değil aslında. Buraları hızlı bir şekilde geçiyorum. Siz de gerekli boş alanları doldurun. Vinyeti ekle diyoruz. Sepete eklendi. Kontrol ediyoruz. Mail adresimiz, normal adresimiz doğru. Gideceğimiz tarih. Kullanıcı sözleşmesi ve onay kutularını işaretliyoruz. Satın alma linkine tıklayınca kredi kartı alanına geçiyoruz. Burada kart numarasını düzgün bir şekilde yazdıktan sonra satın almayı tamamlayabiliriz. Herkese hayırlı yolculuklar.